Muhterem müminler, anne baba hakkında Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bize bir takım emirleri, bir takım tavsiyeleri var ve anne babamızla aramızdaki ölçüyü belirlemek için bize ayet-i kerimelerde Rabbimizin bazı öğretileri var. Bakınız bunlardan bir tanesi Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah, Bismillah. Nisa suresi, İsra suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimede Mevlamız وَقَضَى رَبُّكَ, Rabbin şöyle hükmetti. أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Kendisine ibadet edilmesini, kendisinden başka hiç kimseye tapılmaması gerektiğine hükmetti. İki, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, anne babaya iyilikle muamele edilmesi gerektiğine hükmetti. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma. Eğer anne babadan bir tanesi ya da her ikisi senin yanında yaşlanırlarsa, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, onlara öf bile demeyesin. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, onları azarlamayasın, onlara asla yanlış bir davranışta bulunmayasın. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, annene babana yumuşak bir üslup kullanasın.